Yeni bir videodan herkese selam. Şimdi Öykü'yü okula götürdüm. Yatak odası ve Öykü'nün odasını topladım ve tekrar mutfağa geldim. Mutfak aslında diğer videolarda olduğu gibi çok daha karışık değil. Çünkü dün akşam bulaşık makinesini boşalttım. İlk defa dün akşamdan bulaşık makinesi boşalttım. Şimdi birazcık karışıklık var. Çünkü Cengiz'in nargilesini yıkayayım dedim. Çünkü, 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 çünkü <laughs> Cengiz galiba şey alacak. Dyson'ın e, hava temizleyicisini alacak. Çünkü başka türlü olmuyor. Bunu da güzelce bir çamaşır suyuna böyle bastım. Şöyle ama güzel yıkamam lazım şimdi çamaşır suyu döktüğüm için. Neyse şimdi ben bu odayı hızlandırılmış bir şekilde temizliyorum ve hemen geliyorum. Sonra diğer odalara geçiyoruz.
Sosyal çevrenizi genişletin. Niteliğe bakarak iki yaşamanız mümkün. Ya of bu üç ay önce aldım malzeme ben mesela depresyona girip davranış daha çok düzelir öğrenmiştim. Mesela şimdi değil mi? Kendine söyle. Gel. Bazı şeyler de hayatta görüşüyorsunuz. Ben sizi görmeden, reklamınız yapılmadan firmaya göre
Terliklerim. Dünkü videoda terlik giymediğimi fark ettim ve farkında değildim yani, sonra fark ettim. Ve bütün akşam karnım o kadar ağrıdı ki size anlatamam. <laughs> Gerçekten ter- Şimdi size kurutma dolabımı göstereceğim. Çok şükür artık kurutma dolabımız var. Makinesi, çekmecesi ve aşağıda da çamaşır makinesi. Çok fazla.
Daha beraberiz. Yine iki çıkacağım galiba bir şey.
Yıkayacağım.
Yapamadım. Bu ara vize işlemlerimle uğraşıyorum. Evet, bayağı.
Camı açmıştım, kapatayım artık.
Bunlarda birazcık yalnız kaldım. Derdim bir şey oluyorum, rahatsız oluyorum. Bir de ne bileyim işte sanki burada daha böyle bir şey aktarmam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Ya buraya bir düzene sokmak lazım ya. Cengiz aldığı hiçbir şey yerine koymuyor.
Vloglarda biraz daha sohbete ve rahat olabiliyorum. Sizi de özledim o an. Gözüm uzağa görmez. Öyle söyleyeyim yani. Balık nefreti. Kesinlikle bilimsel bir şey değil. Anlamlandıramadım. O yüzden şeyime düştü. Ne derler o? Şey yazmış, roman yazmış. Giriş, gelişme pişman bunu görmek istiyorum.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu yatak odasını ve Öykü'nün odasını temizliyor ya.
Diyor, geçmeden önce aynı zamanda bir güncelleme yaptım.
Mutfağı falan da süpürsün. Salonu da ben süpüreyim.
Bir ve hiç yıl önce geldiklerim fayda var.
Sonra da yerleri silelim. Çünkü yerler silinmeyeli yıllar oldu. Ama şuranın bir tozundan dün almıştım. Evet, dün almıştım. O yüzden salon tozunu alayım.
Erkeklerin zaten söylediğiyle yaptığı aynı. Ama bir süredir TikTok'ta olsun.
Önce toplayayım. Tabii önce toplayayım. Böylece bir.
Bunlardan bahsediyoruz. Ne diyor? Nerede mesela siz değer verdiğiniz herkes gibi verir. Ben on beş Şubat'ında çiçeğimi isterim. Ben çok tam hissediyorsunuz. Hmm,
Burada bak kırmızı tişört kalmış ya. Onu da makineye atsaydım ama neyse.
Leşli.
Artık yapacak bir şey yok. İnşallah beyazlarla karıştırıp onu beyazların içine atmam.
Öyle bir oldu. Ben bunu çok çok dolmuşum. O kadar da erkek deli bir edebiyat. Onun gerçek anlamı ne?
Şimdi ben robot süpürgeyi çok seviyorum çünkü e, bütün evin her yerini süpürüyor ama uzun sürüyor. Yani yaklaşık bir buçuk iki saat sürüyor. Bütün evi çift kez süpürmesi. Ben de hep iki kere süpürüyorum. Yani bir böyle böyle bir de böyle böyle. Vakit varsa dinlenirken o süpürüyor. Ama acelem varsa tabii hızlı değil yani. Şu ayna birazcık e, el izi falan olmuş.
Bilir diyorlar ama poşette de ben koymadım, kalmışlar.
Şu aynayı da bir sileyim.
Neyse.
Ondan sonra yerleri silmeye geçeceğiz.
Sekizinci madde, bu ara kendim benim artık arınmam lazım de. Çok kötü bir cümle daha. Bunu gerçek alma. Hiç dönmeyecek. Belki seninle işte Somerşa yaşayabilir.
Bak priz kapakları evin temiz olup olmadığını gösteren en önemli detaylardır.
Bu tarz insanlar seni bir yerlere davet eder.
Bizim duvar kağıdı olduğu için kenarları çok kir tutmuyor ama e, boya olsaydı muhtemelen takıntılı gibi oraları falan silerdim.
Artık flört eder, seninle flört eder, bir şeyler içer. Ama sevgili olma noktasında sana çok kıymet verdiğini, senden daha iyi bir seçenek varsa orada kendine cephe zaman
Şey de çıkartayım, bak suyu açayım yandan da. Çünkü her zaman sıcak suyla ben yıkarım. Yerleri silerim yani.
ilişki yapmak istemiyor da olabilir. Belki de evli artık.
Göz kararı buraya koyacağım.
Bunları demek istiyorum ama bir şeyden emin olamadığım bir dönemdeyiz.
Hiç çamaşır suyu eklemeyeceğim. Şimdi ben şuradaki deterjanı falan şuraya koysam sanki daha iyi olacak değil mi?
Yani ben
Aa, sığmıyor. <laughs> Ben hiçbir şekilde girmiyorum o topa. Dün halıları yıkadım. Girişin arasına koymadım yerleri silemedim diye. Buraya astım, kurusun diye kurumuş. Tamam.
Yapacağım da olmasın artık. Situationship'tesin şu anda. Bağlanma ilgili
Şu işleri bitireyim var ya, bir güzel Türk kahvesi yapacağım ya. Vallahi hatta tütsü de yakacağım. Ay geçen benim tütsü maceramı size anlatmadım ya. Bir kafeye gitmiştik. Kafenin de açılış günüydü. Aylar önce bu arada, geçen sene. O kafe tütsü hediye etmişti bize. O tütsü de bende duruyor aylardır. Geçen seneden beri duruyor. Geçen gün de güzel bir temizlik yaptım ve dedim şu tütsüyü yakayım. Evden de çıkacaktım yani. Cengiz'i bekliyorum. Aa, neyse. <laughs> Tütsü bayağı büyük böyle buket şeklinde ama içinde böyle hani tütsüde yakılacak bitkiler, kurutulmuş bitkiler var.
Ben de cam bir kasenin içine, içine koydum. Onu da şurada post vardı, o zaman postun içine koydum. Postun üstüne cam kasenin içinde yaktım onu. Şimdi önce birazcık zor yandı. Çünkü çok fazla yaprak var ve bu yaprakların hepsini yakayım ki hepsinden tütsü dumanı çıksın istedim. Ben bunu yaktıktan sonra bir anda ya inanılmaz bir şekilde duman çıkmaya başladı. Ne tehlikeli bir durum yok. Tütüyor yani, tütüyor ama öyle bir tütme yok yani. <laughs> Ben de burada oturuyorum. Anlayamadım önce, hani yanıyor mu yanmıyor mu emin olamıyorken bir anda o kadar duman çıkınca dakikalar içinde ev bildiğiniz bulut oluştu evde. <laughs> Evde bildiğiniz bulut oluştu. Fotoğraf varsa koyarım ama ben galiba camları açtıktan sonra fotoğraf çekmiştim, belli olmuyor. Üst taraf tamamen bulut oluştu. Sonra bir anda e, bir yangın alarmı falan olsa kesinlikle öterdi yani o anda. Bütün camları açtım. Camı açtığımda dışarı böyle duman atıyor ev. Yangın çıkmış gibi ya, inanılmaz. Zar zor bütün aç, camları açtım. Tabii o kadar çok yandı ki o cam kaseyi falan çatlattı. Aslında yanmıyordu sırada. Belki de nazar çıktı, bilmiyorum. Cam kase çatladı. Ben de korktum posta eriyecek falan diye hemen üzerine su döktüm <laughs> sönsün diye. Su dökünce camdan posta su sızdı falan. Ay berbattı. Sonra hepsini poşete koydum ve çöpe attım. Postu da makineye attım yıkansın diye. Hani tehlikeli bir durum yok ama ev duman altı, hala çıkmıyor. <laughs> Evi sildim ve geldim sonunda. Şimdi videoyu burada durduracağım çünkü artık bir saat oldu. Hemen gidip duş almam lazım çünkü piştim. İnanamazsınız yani. Tavuğu çıkarttım, bu eriyene kadar saat şu an zaten bir buçuk. Gideyim bir duşumu alayım. Size de bir cilt bakım videosu çekeyim. Çünkü bayağı bir değişiklikler oldu. Hatta mekan değişikliği oldu. Bütün cilt ve saç bakım ürünlerini evimin banyosuna götürdüm. Orada artık devam edeceğiz. Bence orası daha tatlı bir alan. Neyse şimdi ben videoyu kapatıyorum. Bir sonraki video saç ve cilt bakımı olacak. O yüzden hemen ben bir duşa gireyim. Sonra birlikte saç ve cilt bakımı yapalım. Sonra tırnaklarımı yapacağım. Belki orayı da eklerim. Hepinizi öpüyorum. Bana abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen bu ikisi benim için çok önemli. Videoyu izliyorsanız eğer lütfen bana abone olun ve videoyu beğenin. Videoyu beğenmiyorsanız çok üzülüyorum. <laughs> Ayrıca bu videoların uzun halleri katılda mevcut. Oradan da katıl üyesi olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.